İzmir Çeşme'deki Ege-Yıldız sitesinin hemen arkasında bulunan 18. yüzyıldan kalma antik kilise kaderine terk edilmiş şekilde yok olmayı beklerken tarihi eser hırsızlarının talanına uğradı. Kilise duvarında bulunan ve 1859'da yapıldığı tahmin edilen İsa Mesih heykeli çalındı. Olay resmi kurumlara ihbar edilirken Cumhurbaşkanlığına da eserin daha iyi korunması için talep yazısı iletildi.
İzmir Çeşme'deki Ege-Yıldız sitesinin hemen arkasında bulunan 18. yüzyıldan kalma antik kilise kaderine terk edilmiş şekilde yok olmayı beklerken tarihi eser hırsızlarının talanına uğradı. Kilise duvarında bulunan ve 1859'da yapıldığı tahmin edilen İsa Mesih heykeli çalındı. Bu önemli kültür varlığını Kültür Bakanlığı Milli Kültür Şurası üyesi Nezih Başgelen, Ege Üniversitesi'nden arkeolog Profesör Doktor İsmail Gezgin, Eski Çeşme Kent Konseyi Başkanı Ömer Önal, Doktor Ahmet Güler ve birçok başka katılımcı 11 Temmuz 2018 tarihinde yerinde incelemiş, hakkında rapor tutup çeşitli mecralarda yayınlamış, Çeşme'nin önemli bir tarih kültür mirası olan bu antik kilisenin koruma altına alınması talep edilmişti. Aradan geçen 3 yıllık zamanda kilise için hiçbir önlem alınmadı. Antik kilise yine kaderine terk edildi. Doktor Ahmet Güler, 4 Nisan 2021'de eşimle yürüyüş yaparken kiliseye bir bakalım dedik. Bakar bakmaz içimiz acıdı. Zira 2018'de henüz ayakta olan kubbenin sağ kısmı yıkılmış, taşlar yerlere savrulmuştu. Daha dikkatli bakınca antik kilisenin en önemli parçası olan İsa heykeli kabartmalı taş, kesici ve delici aletlerle sökülmüş, yerinde yeller esiyordu açıklamasında bulundu. Eski eser hırsızlığını resmi makamlara bildiren Güler, Çeşme Emniyet Müdürlüğü'nün ve savcılığın hemen devreye girdiğini, polis memurlarının gece saatleri de olsa olay yerine gelerek inceleme yaptığını söyledi. Eşiyle birlikte karakola gidip ifade veren Güler ayrıca raporların tutulduğunu, Çeşme Savcılığı için dosyalar hazırlandığını da belirtti. Olay resmi kurumlara ihbar edilirken, Cumhurbaşkanlığına da eserin daha iyi korunması için talep yazısı iletildi.